Eşref'in peşine salmış olabilir ha. Değil. Eşref bu işten sağ çıkar, bu herifleri ayıklarsa bizi kimse kurtaramaz.
Ne yapacağız peki?
Gerekirse bıçakçıları satacağız.
Sen gemileri yaktım diyorsun yani. Ne tilkiler dolaşıyor aga senin kafanda.
Var bir şeyler.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Eşref Rüya yeni bölümün fragmanı tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Eşref Rüya dokuzuncu bölümün fragmanını arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere demeden önce arkadaşlar dizi hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Bugün izledik, severek izledik. Gerçekten güzeldi. İzledik arkadaşlar. Bunlar ne ya? Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.